Biraderler Futbol'dan hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok sıkıntılı bir challenge'la karşınızdayım. Görev challenge çekiyoruz. Bana vermiş olduğunuz zorlu görevleri yapmaya çalışacağım. Hatta düşünün, evden buraya gelene kadar inanın canım sıkıldı. Çok zor görevler var. Hepsini zaten yapabileceğimi düşünmüyorum ama en azından çoğunu yapmaya çalışacağız. Sizi fazla bekletmeyeceğim. Direkt olarak videoya geçelim. Eğer bu içeriğin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz şimdi beğenmeyin, videoyu izleyin. İzledikten sonra da videoyu beğenirseniz beğeninizi o zaman atarsınız. Haydi o zaman videoya başlayalım. İlk görevimiz topun etrafında 10 tur dön, gol at. Çok sıkıntılı bir görev. İlk challenge'ımız da zor olacak. Hemen başlıyorum. 1, 2, 4, eyvah, 5, teşekkür ederim. 6, 7, 8, 9, 10. Ah. Bundan dolayı. Gol mü at? Daha topa vuramadım be. Bir kere daha deneyeceğim ama önce bir kendime gelmem lazım. Nasıl görev verdiniz bana? Bir kere daha deniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, ilk görev başarısız. Şimdi sıradaki göreve geçelim. İlk görev beni bitirdi. Şimdi sıradaki görev orta sahadan topu sektirerek kalenin içine gir. Haydi başlayalım.
Yapar gibiyim. Ama yorulmazsam.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's
Ya yanacaksan başta yan ya. Burada yanmak nedir? Bir kere daha deneyeceğiz hadi. Hayır. Yes! İşte bu be. Yaptım. İkinci görev tamam. O zaman hadi sıradakine geçelim.
Evet, sıradaki görev herhalde en az yorucu olan görev. Kramponları ters giy ve gol at. Yaparım diye düşünüyorum ama şu an krampon ayağımı öyle bir sıkıyor ki anlatamam, duramıyorum. O yüzden hemen şuta geçelim. Bir tane daha deneyeceğim. Başaramadım. Yapardım ama basit gol olsun istemedim. Yuvarlasam girerdi. Güzel gol olsun dedim. Ve başaramadım. Ah. Ah. Dördüncü görev, oturduğun yerden 50 sektir demişsiniz arkadaşlar. Bunu yaparım diye düşünüyorum. Hadi o zaman başlayalım.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 6, 47, 48.
50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Ve dördüncü görev başarıyla tamamlandı.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I've attain, assess and I change.
Şimdi sıradaki göreve geçelim.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame.
Kendine orta kes, gol at. Yani şimdi burada tabii ki ortayı paralel şekilde değil, dik vuracağım. Havaya doğru vuracağım. Kalenin o tarafa doğru. Sonra koşup gol yapmaya çalışacağız. Çok zor olacak. Yani şöyle balına ilkinde denesem, ilkinde yapsam çok güzel olur. Başlıyorum.
I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No
Çok yaklaşmıştım. Bir kere daha deneyelim.
never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since chaotic.
Kıl payı. Son kez. Şu an etrafımda böyle hani Tom ve Jerry'de olur ya, yıldızlar döner. Etrafımda böyle bir şeyler çıkıp yok oluyor. Maalesef bu challenge'da başarısız oldum. Gerçekten yapmayı çok istedim. Biraz fazla denedim hatta. Yapacak bir şey yok. Yaklaşmıştım. Ama eğer bu seri devam ederse bir sonraki görev challenge'da da bu yorumu yine yazarsanız tekrar denemek istiyorum. Çünkü biraz uğraşırsam başarabilirim. Şimdi ne yapalım? O zaman haydi sıradaki challenge'a geçelim. Evet, sıradaki challenge daha basit. Topu havaya vur ve iyi bir kontrol yap. Yani yere düşürmeyeceğiz. Başlıyorum.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Kontrol iyi değildi. İyi değildi. Bir daha.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Başardım.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Bu görevi de başarıyla tamamladık. O zaman durmak yok. Sıradaki göreve geçelim.
I work hard.
Sıradaki challenge corner dairesinin içerisinde topu kontrol et. Hızlıca başlayalım.
Bu muydu yani?
<laughs> Oluyordu. <laughs> Oldu. Oldu bu arada. <laughs>
Sayılır. Bu challenge'ı tamamladık. O zaman haydi sıradaki challenge'a geçelim. <laughs> Beni bugün kılıktan kılığa soktunuz. Sıradaki challenge'ımız gözler bağlı, kafayla gol at. Göz bandımız olmadığı için bunu böyle kapatacağım ama nasıl atacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Deneyelim. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Haydi başlayalım.
Attım.
Evet.
Attım. <laughs> Attım. Dur. Yanlış tarafa duruyorsun. Şöyle. Biraz daha.
Oo, çok çevirdin sanki.
Yok yok. Sesime doğru vuracaksın. Attım. Attım. <laughs> Vuramadım.
Oo!
Tersine gitti. Attım. <laughs> Terlemişsin.
İçerisi çok sıcak. Bayağı kalenin dibine kadar da gelmişiz. <laughs> Buraya kadar getirmişsin beni. Yapacak bir şey yok. Zordu ama eğlenceliydi. Biraz başım döndü içeride. Hiçbir şey göremediğim için. Ne yapalım o zaman, son challenge'a geçelim. Bayağı keyifli bir video oldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar son challenge'dayız. Kaleden kaleye gol at dediniz. İki tane topum var. İki kez deneyeceğim. Zaten topu direkt olarak kalenin içine sokamam ama yuvarlanarak belki girer. Hızlıca ilk şutumu çekiyorum.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Çok yamuk vurdum. Bu sefer biraz daha sağa doğru vurdum.
Assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame, a disease, a plague we all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be, living in a time where disease is on every
Son challenge'da birini sağdan birini soldan attım. Zorlu bir challenge oldu. Zorlu bir görev challenge oldu. Yarısından çoğunu yapamadım ama bu görev challenge'ı devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve siz istediğinizi belli ederseniz yorumlar kısmından bize sıradaki görev challenge'ın görevlerini yazın. Oradan hepsini toplayıp bir sonraki challenge'ı çekeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
As you fade away.